Herkese merhaba arkadaşlar. Herkes Oyun Krallığına hoş geldi. Bugün sizlerle F NAF bir Five, yani Five Nights at Freddy's oynayacağız. Uzun zamandır video gelmedi, sizlerden çok çok özür diliyoruz. Yanımda kanal üyelerimiz de var. O zaman lafı uzatmadan lafı Görkem'e verelim.
Ee, ben çok korkacağımızı düşünüyorum. Ama bir yandan da e, neden gelmedi bu kadar video derseniz teknik sorunlardan dolayı oldu. Şimdi e, sözü yine birinci videoda dediğim gibi Kral Enes'e bırakıyorum.
Evet, e, öncelikle hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumunuzu da mutlaka yapın. <clears throat> E, <clears throat> benim FNAF'ta korktuğum en çok şey Bonnie'nin biz kameraya bakarken eee demesi yani. Ben ondan biraz fazla korkuyorum. Bir ara bu oyun benim gece rüyalarıma girmişti. Bayağı korkmuştum böyle Foxy, tüm oyun oyuncaklar, animatronikler falan vardı yani. Böyle tamam böyle bir şey.
E, Enes, e, ben senin bir an e, ağlayan çocuk olabileceğinden dolayı şüpheleniyorum. Hani rüyana girmiş ya.
Yoksa bin dokuz yüz seksen yedi ısırığında Enes mi vardı?
Olabilir. En sevdiğiniz FNAF karakterleri ne diye sorarsanız tek tek açıklayalım. E, Yusuf Siyah'ınkini yani kırı yani Yusuf Siyah'ınkini Yusuf Siyah kendisi söylesin. Buyur Yusuf.
Ben Withered Foxy'yi şahsen çok seviyorum atlamasıyla. Ve arkadaşlar siz de sev-, sevdiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Ben e, Springtrap'ı çok seviyorum. I always come back.
Ben <clears throat> Golden Freddy hem içinden her şey şey yani hayalet gibi bir animatronik yani.
Ve geçmiş de çok şey değil mi?
Evet. <clears throat> Springtrap'ın şeyi çocuğu diye biliyorum.
Evet evet o öyle kanka.
Ee, yani böyle onun jumpscare'da biraz çok da korkunç değil de yani yine de korkunç.
Ve ayrıca o jump şey diye biliyorum Enfes. O jumpscare attığı zaman oyun e, glitchleniyor ve atıyor.
Çök, çöküyor aslında. Neyse buralara çok girmeyelim. <laughs>
Ve acaba
Aynen. Biz oyunumuza bakalım. Saat iki oldu bu arada.
Gece birdeyiz.
ve acaba şey olacak mı? Golden Freddy videonun içinde acaba çok büyük bir şansla gelecek mi? Onu çok merak ediyorum.
Gelmez ya.
Şurada Golden Freddy belirirse gelmiş oluyor.
Nadir.
Ama Görkem'in de dediği gibi çok nadir.
Aşırı nadir oğlum. Yüzde bir, yüzde iki şansla falan.
Ama bazı YouTuber'lara video şansıyla da gelebiliyor yani.
Evet. Ama
Ama biz o YouTuber'lardan olmayız.
biz hepsinden farklı biriyiz.
Ha bir de Undertale videosu çekecektik değil mi?
Undertale videosu da gelecek. Short, komik short videolarımız da gelecek.
Peki ya abi bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin Görkem.
Clash Royale gelecek mi?
Çok nadir.
Ee, çok nadir değil de.
Haftada bir diyelim.
Yo, yo. Oh, ay korktum. Nasıl diyelim? Hmm, geli, elimiz elimizde olursa gelecek yani ama çok gelmeyecek. Biraz.
Yani pardon. Ee, peki e, kanalda genellikle e, ne gibi içerikler paylaşacağımızı zaten tanıtım videosunu izleyenler biliyordur. Peki bu içerikleri e, nasıl sadece bir araya geldiğimiz zaman mı paylaşacağız?
Hayır. Hep olur yani.
Hmm.
Ee, peki hani Undertale demiştim ya, sıra sıra acaba tanıtım videosundaki oyunlardaki en sevdiğimiz karakterleri söyleyelim mi?
Söyleyebiliriz belki. Her türlü video gelir. Çıkar bizden.
Oo, bize dişleriyle bakıyor canım arkadaşım.
Bonnie. Bonnie. E, sakin evladım.
Görkem niye bize bakıyorsun?
O bak dişlerini görüyorum. Ehe diyor.
Fırçalasın.
Aynen.
Ee,
Gençler dişinizi fırçalayın lütfen bak. Sonra benim gibi olursunuz.
<laughs> Biru.
hı.
O, fo, e,
Foxy?
Orada biri mi vardı?
ay ne Foxy'si? Bonnie.
Orada biri vardı sanki.
Bonnie tam Bonnie geri gitti.
Yok yok.
Bonnie geri gitti.
Görkem bu animatronikler senden senden tembelmiş.
Dum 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 var.
Hiç gelmiyorlar.
<laughs>
Dum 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 var mıdır acaba Foxy'nin orada?
Yok oğlum daha ilk gece abart. Vardır da yani ilk gece. Gelmez Foxy.
O zaman bekleyiş.
Ay Foxy gelir demiyorum. Foxy'nin perdenin arkasındaki dum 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 sesi.
Hmm.
Gelebilir ama gece, hayır nadir değil, gece birdeyiz daha.
Nadir. Aynen.
Oo şarjımız yüzde elli değil daha ve gece üç.
Çünkü animatronikler çok gelmiyor ve ışık falan harcamıyoruz. O zaman
Burada söyleyebilir miyim sorumu?
sorabilirsin.
Tamam. Ee, bu F N A F'ta en çok elektrik götüren şey ne?
Foxy çünkü e, hem kapıyı da bayağı uzun süre duruyor hem de kapıya üç kere vuruyor. üç kere vurduğunda enerjimiz daha çok gidiyor. Oyunun böyle bir mekaniği var.
Peki en böyle fazla enerji şey şarj götüren ee, kamera mı? Sonra ne bileyim o ışık mı?
Ee, en çok şarj götüren benim Allah Foxy'ciğim selam. Selamun aleyküm.
Daram dem dem derem dem dem haram ham ham.
Hi.
Görkem ne diyor?
Bize Foxy hi diyor şu an.
Derem dem dem haram haram diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kanalımız kanalımızda özel olarak Görkem'in daramdamını dinliyoruz.
E oğlum bu çıkan nerede? <laughs> Derem dem dem derem.
Freddy var mıydı orada?
Fire var var
Var burada.
Ha.
oğlum var var. Lan bu çıka nerede? Çıka çıka nerede?
Galiba mutfakta.
Aynen.
E Bonnie nerede?
Şuradan çıkmasın. Ha, Bonnie mi? O, şur o burada takılıyor.
Yo, takılmıyor.
Derken
Neyse ya, biz azıcık miş, milkshake içelim. Milkshake.
Milkshake.
gece beş, gece beş, gece beş, hadi hadi çok uzun sürdü.
Oğlum kırk üç şarjımız var.
Allah!
Ben geçeriz.
Gece beş. Geçeriz ya. Şarjdan geçeriz de. Yakalamazlar ya, değil mi?
Foxy.
Foxy sıkıntı.
Çok sıkıntı.
Foxy.
Aşırı sıkıntı.
Foxy hareket. İşte
Art
Bakıyor bize böyle.
tam gece beş oldu.
artı telif yememek için sesi de kapattık.
Ya duymak isterdim.
Ah Chica, selam.
Çıka. Çıka çıka.
Burası, oh ayakları da gözüküyor artık. Burası hemen siyah olan anda kapıyı kapatacağım. O e, oh selam.
Aa şey değil miydi? Bu Foxy şeyden şöyle yapmıyor muydu?
Arkadaşlar korkudan yaptım.
Kapıdan, şey perdenin böyle yapmıyor muydu? Yani sadece kafasını çıkarmıyor muydu?
Ee, hayır, o iyice devam. İlk bu ilk aşaması, o ikinci aşaması, üçüncü aşaması da koşuyor.
He.
Bence beklesek alırız ya.
Kameradan Foxy'nin koşması, bizim kapıya doğru koşmasını görünce ne yapardın?
Ee, Chica nerede? Ne dediniz?
Ben ee, Foxy'nin kameraya bakınca bizim sağ ya da sol kapıya doğru koşarsa ne yapardın? Ben alt F dört çekerdim.
<laughs> Arkadaşlar ilk kapıyı da kapatacağım çünkü beşem geçeriz diye umuyorum.
Gece beş.
Düşünsene şarjımız bitiyormuş.
<laughs>
Yok ya, bitmez.
Hem o gülüş neydi?
Bekleyiş.
Işıkları da yakalım, kamerayı da açalım.
Yok yok.
Üf.
Sonra zor oluruz bir an.
<laughs>
Alırız harbi, gerçekten de alırız. Bir anda Foxy geliyormuş. Ne yapıyorsunuz lan diye.
Şu cupcake bize saldırdığı bir oyun olsaydı keşke.
De, de, de.
Yeah!
İlk geceyi atlattık. İlk geceyi atlatma şarkısı.
La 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 la.
A S M R.
Din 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 din.
A S M R gençler.
Şimdi asıl sıkıntıya geldik beyler.
Bunu
Gece iki. Aslında ge- gece biri kolaylıkla geçtik. Gece ikiyi de orta zorlukta geçeriz diye
Düş düşünsene gece ikide ölüyormuşuz.
Umuyorum.
<laughs>
Gece ikide ölebiliriz çünkü ben bunu bayağı bir iki
Oha.
Bonnie,
Bonnie
Dur dur.
abartma.
Dur daha yerinde oğlum, koşmaya mı başladın?
Bonnie, nasıl abarttın sen abo?
beyler baksanıza Hulk gibi duruyor şöyle.
Evet.
Canım arkadaşım Foxy yerine sen mi koşacaksın canım Bonnie'cim?
Bonnie, canım benim.
Beyler bir, bir gün benim oyunumda Bonnie buradan buraya ışınlandı. <laughs>
O, onu nasıl yaptın ama?
Biu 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 biu.
Onda tıklayınca olmuyor sanki.
Biu. Ee, sorgulama Görkem.
<laughs> Kanka.
Hiç hayatında FNAF oynarken Golden Freddy geldi mi?
Gelmedi.
Gelmedi.
Peki arkadaşlar size geldi mi? Size soruyorum.
Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Belirtmeye, belirtene kalp atacağım.
<laughs> Ben atarım. Neyse. Ee, şimdi azıcık muhabbet edelim. Siz de yorum... Bu arada sorduğumuz her soruyu, konuştuğumuz her şeyi siz de yorumlarda belirtin.
Ee,
Ee, Enes, sen böyle bir yere düşseydin ne yapardın?
Düşmek istemezdim. Backrooms gibi bir yer. Ee, hani bir tane güvenlik bize FNAF birde göstermişti ya, bunun içine girmek istemezsin diye falan
yok.
Evet.
filan. İşte onun içindeki metal şeyleri çıkarırım
Allah.
ve oradaki şeylere, e, onun içine girip orada bir animatronik olarak dışarıya çıkıp kurtulurdum ya da Springtrap herhalde bana yardım ederdi diye umuyorum.
<laughs> Secret Draft sana yardım edeceği hiç sanmıyorum.
umuyorum.
Neyse.
Ee, kanka. Bana aynı soruyu sorar mısın?
Peki sen Görkem, buraya böyle bir yere düşseydin ne yapardın?
Adam gibi skin blok kazası geçirdi.
Screen, Screen Globe kazası mı geçirirdin?
Şukur. Evet. Hiç Enes gibi sahteliğe gerek yok.
Canlı çıkacağını sanmıyorum. Da neyse.
Ama eğer e, kendi karakterlerimiz, animatroniklerimiz olarak diye sor, sorar mısın?
Nasıl yani?
Yani evet, en sevdiğimiz karakter olarak.
Yani ben Golden, evet Golden Freddy olarak FNAF'a düşseydim, Görkem arkadaşımız Springtrap gibi şey yapsaydı, FNAF'a düşseydi.
Balta gücü adına. Aziz Allah.
Ee, Bonnie nereye bakıyorsun?
Ezan. Kanka kanka ee, şey.
Bonnie bir yerlere bak.
Telif telif.
Allah!
Ne telifi?
Kanka ezanın telifi var bir
Korktum.
Ya abartma.
tane. Birisi almış ezanın telifini, herkese telif atıyor.
Neyi?
Abartma.
Gerçekten bak.
Yok, onun da
Allah!
Var.
yoktur.
Selam.
Ya azallah, azallah.
Ol.
Allah aziz Allah.
Demiştim.
Da kanka valla bak gerçekten var.
Bonnie burada.
Birisi almış ezanın telifini.
Yok. Oğlum abartma, o kadar yoktur ya.
Yalnız.
Bizim canım, canım, canım
Aa, selam Freddy.
Herkese telif atıp atıp duruyor.
arkadaşlarımız
Bir şey diyeceğim ama biz daha iki amdayız ve şarjımız yüzde elli yedi.
Aa, kanka e, nana yedik.
He.
Nana yedik.
Oh gitmiş Bonnie.
Şükür Allah.
iki A M, üç A M ol.
üç A M olsa neye yarar?
Okus pokus, üç A M ol.
üç A M olsa neye yarayacak?
Hokus pokus altı A M.
Beyler bu çıkan mutfağı ne kadar çok seviyor.
Bir şey diyeyim mi? Gerçekten de mutfak mıydı?
Ben.
Ne?
Yok. Burası var ya, burası cam altı.
Evet.
Cam altı işte. Acaba burada gerçekten de Golden Freddy var mı?
Yok.
Skin trap var.
O Scott, yani oyunun yapımcısı burayı açıkladı. Ee, burada gösterilecek bir şeye değer olmadığı için yapmadığını söyledi.
Skin trap var. Skin trap'a değer vermiyor Scott.
Springtrap yok.
Var kanka. FNAF bir de burada tutuluyor diye biliyorum.
Ee, ar- Evet, filminde de öyle olmuştu ama bilemiyorum.
Maşallah kaç dakikalar geçti halen daha üç A M olmadı.
Harbi ya.
Kanka üç M olsa ne yazar ya?
Ve arkadaşlar sizin için sizin için bir Freddy ile selamlaşalım bence.
Bu saatten sonra ne yazar?
Yapma kanka, lütfen yapma ya.
Hayır yapma.
Tamam, yapmıyorum. Trolledim sizi. Allahu Ekber.
Ama gerçekten selam.
Göster göster kim vardı? Gö kim vardı?
Ee, oh, oh, selam. Hey selam ben Allah.
Yok kanka gitti galiba, baksana.
Oğlum.
Bir şey değil mi? Foxy eğer kapıdaysa ışık tutarsak gidiyor değil mi?
Lan.
Hayır. Bu e, şey onu seninki kanka farklı. Senin dediğin Foxy farklı, bu koşucu Foxy.
Ay sadece şey sordum.
Beyler herkes çıkadın mutfakta kaç saat kalacak? Afiyet bal şeker olsun.
Chica gözüküyor mu?
Yemek yemiyor ki oğlum, pizza yapıyor.
Chica gözüküyor mu?
<laughs> Gözükmüyor.
Pizza yapıyor Chica.
Oğlum Bonnie de Bonnie buradan buraya nasıl ışınlanabilir?
Bonnie ta e, iki dakikada ışınlanan Bonnie'yi çok
Bonnie buradan buraya nasıl geçebiliyorsun?
e, galiba e, hile.
Bonnie'nin özel güçleri var.
<laughs> Bonnie hile yapıyor gençler.
<laughs>
Hile.
Hacker, hacker mod açmış.
Bonnie Hero Bonnie Herobrine'e dönüştü.
Hacker mod.
Beyler yalnız benim en çok üzüldüğüm şu masum çocukla. Çok tatlılardı.
Hepsini öl <clears throat>
Ne diyorsun canım arkadaş?
Hepsini öldürmek isterdim.
Zaten yaptım.
Alo yüz on iki mi? Burada bir cani var.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyor?
Ha bu arada ee, tarihi neydi bugünün?
Ha?
Bugün tarihi neydi?
on yedi Şubat. Wow, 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 wow.
on yedi Şubat iki bin yirmi altı.
Arkadaşlar bu arada yarın Chapter beş çıkıyor.
Yarın evet.
İsmi Freddy Fazbear.
Chap
Chapter beş. Chapter beşi oynar mısınız?
Chapter beş çıkıyor evet.
Hayır.
<laughs> Poppy Playtime'ın Chapter beş çıkıyor.
Ama FNAF değil.
Çok sevdiğimiz bir oyun.
Galiba Freddy ile yüzleşeceğiz.
Bir. Evet.
Galiba da beş A M olsa bizim için bir şans doğar.
Kanka ne şansı, şans sekiz.
Yalnız Chica kaç hiç yok.
yedi
yedi.
Allah Allah.
altı beş.
Kanka diğer kapıyı aa, kapan.
Oğlum saniye gibi gidiyor şarj.
Sahneye gir. Oğlum bak dört. Chica'dan yiyeceğiz. Chica'dan yiyeceğiz. Chica'dan yiyeceğiz.
Chica'dan yiyelim. Yiyeceğimize Chica'dan yiyelim.
Oh Bonnie buradaki.
Bir.
Chica'dan yiyelim.
Geçmiş olsun.
Ne ne ne.
Bonnie'den yiyeceğiz. Freddy mi?
Fe- Ferdi gelecek.
Ferdi.
Ferdi'den değil oğlum. Bonnie'den yiyeceğiz.
Yok.
Ferdi Baba Piro.
Herkes gitti şu an, Ferdi gelecek diye biliyorum ben.
Ben Bonnie'den yiyeceğiz. Çünkü en iyi Bonnie değil.
Ya şu Ferdi'nin şuradaki sesini çok...
Ferdi.
Din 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 din
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın.
Burnuna bassana.
din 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 din
<laughs>
Bizi jumpscare arasana artık Ferdi.
din din. Ferdi senin burnuna dokunuyorum.
Bugün atacak inşallah.
Allah!
Bismillah.
Geliyor.
Allah!
Geliyor.
Bismillah.
Geliyor.
üç, bir, sıfır.
İki, bir.
Gelmedi. Geldi.
Aa, bize sarıldı.
Çok
Çok
Ay.
tatlı.
tatlı.
Ee, kanka.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu, bu kadar vid- videomuz bu kadardı. Daha sonra evet, daha sonra videolarda görüşmek üzere.
Evet, umarım beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın.
Ye yenemedik. Yenemedik abi.
<laughs> Hoşça kalın. Bay bay. Hep, hep de like atıp abone olursanız gerçekten çok seviniriz.
Adios.